Fiyatın ilk önce bu seviyelerden burayı bir kere daha deneyeceğini düşünüyorum. Buralarda 4 saatlik bir kapanış yapıp tekrar şöyle minik bir geri çekilmeyle yükselişin onayını yapacağımızı düşünüyorum. Ve daha sonra şu mum gibi tıpkı veya şuradaki diğer yeşil mumlar gibi 210'lara kadar hızlı bir yükseliş yapacağımızı düşünüyorum. Bu kısımlarda eğer 4 saatlik veya bir günlük kapanışlar yapamazsak, ki benim görüşüm yapamayacağımız yönünde, şöyle tekrarlayan hareketler sonrasında tekrar buraya bir ziyaret gerçekleştirebiliriz. Benim biasım bu şekildedir. 210'lu seviyelerden şu kısmı gördükten sonra ve tekrar bu kısma ikna olduktan sonra kapanışlar da gelmediği takdirde short pozisyonlar almayı düşünüyorum. Bu şekilde niyetimizi belli edelim. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.